Alkışlamak lazım, tebrik etmek lazım. Güzel bir beste yapmış, güzel bir barak yorumlamış. Onu çağırıp toplum önünde işte bu Gaziantep'imizin unutulmuş bir barak havasını tespit etmiş ve yorumlamış. Biz ona teşekkür ediyoruz demeli, onure etmeliler. Her şey para değil. İnsanların yetimin başını okşama da büyük mutluluk verir ona, haz verir.
Tabii ki.
İnsanları teşvik etmek lazım, tebrik etmek lazım. Gazeteci her gördüğü eksikliği, aksaklığı işte böyle kadı kızında bile kusur arayan insanlar olarak görmemek lazım. Biz de meslek kuruluşu olarak güzel işler yapan insanları tespit ediyoruz. Toplum önüne çıkarıp onure etmeye çalışıyoruz. Çünkü bu topluma onlar hayat veriyorlar, renk katıyorlar, güzellik katıyorlar. O insanları bir araya getirmek çok güzel bir duygu. Yani İngiltere'den gazeteci meslektaşımız gelecek. İngiltere'nin en ünlü gazetecilerinden biri gelecek. Kıbrıs'tan gelecek, Avrupa'dan gelecek. Bir de bizim buradaki gazeteciler. Ne oluyor? Bir araya geliyorlar. İşbirliği imkanları arıyorlar. İş adamları birbirinden tanışıyorlar. Firma sahipleri birbiriyle diyalog kuruyorlar. Gazeteciler birbirinden tanışıyor. Şairle yorumcular bir araya geliyor. Birbirine şiirini veriyor, öbürsü besteletiyor. Diğeri bir bakıyorsun ki bir ay sonra türkü yapmış. Yani bir nevi bir panayır gibi oluyor bizim Kap Oscar'ı. on birinciyi düzenleyeceğiz ve yaklaşık on civarında televizyon kanalı bunu canlı yayınlayacaklar. Yurt dışı televizyonlar da dahil olmak üzere.
Evet.
Böyle bir güzelliği Güneydoğu'da Adıyaman gibi küçük bir yerde başarabilme, yapabilme, bunun on birincisini yapabilme çok önemli bir olay. Zev-, çok zevk alıyoruz. Şöyle bir geriye dönüp bakıyoruz, diyoruz ya bu işi biz mi başardık? Bazen biz de hayret ediyoruz. Yani muhteşem programlar ortaya çıkarıyoruz.
Evet, eminim e, bundan sonraki çalışmalarınızda da yine böyle gururla anlatacağınız şeyler yaş- yapacaksınız.
Evet. Mutlaka. Mutlaka bakın mesela sizde Gaziantep'in en başarılı belki milletvekillerinden biri Mehmet Erdoğan'dır. Biz Mehmet Erdoğan'a ikinci Kap Oscar'ında yılın en başarılı dernek başkanı ödülü vermiştik. MÜSİAD Gaziantep Şube Başkanı'ydı.
Evet.
Bizde kim ödül aldıysa hayatında mutlaka gelişmeler oldu, ileri gittiler. Kim ödül aldıysa, onların ben böyle bir belgeselini yaptırayım. Ödül alanlar aldıktan sonra ne kadar ilerlemişler.
Evet.
Hatta bir tanesi vardı. Malatya'da bir bankanın şefiydi. Bize tavsiye ettiler. Dediler ki bunu ödüllendirelim. E, Müşteriyle böyle ilgileniyor, hatırını soruyor, doğum günlerini kutluyor. Bize dediler bunu, bu ödüle değer bir insan. Biz ona ödül verdik. Ödülü alıyor.
Evet.
O zaman e, Malatya'da mı başka bir ilde şube müdürlüğü sınavı mı varmış, alınıyormuş neyse. Ödül kupasıyla genel müdürün yanına gidiyor bankanın. Diyor ki ben diyor ödül almış bir bankacıyım, beni oraya atayın. O bizim ödülle o bankaya şube müdürü olmuştu.
Ama ne güzel, gurur duymuş sizin verdiğiniz ödülle.
Evet. Ee,
Zeynel Bey, evet hemen toparlayalım. Zira vaktimizi, süremizi aşmış durumdayız.
<coughs> evet.
Son söylemek istediklerinizle beraber.
Şimdi e, hepimizin bu topluma borcu var. Hepimiz bu topluma borçluyuz.
Tabii ki.
Ya işte ben kazandım, zengin oldum, bana ne kardeş, böyle diyemezsin. Herkes bu kentte kazandığını bu kentte de harcamak, yatırmak durumundasın.
Evet.
Hepimiz borçluyuz. Bu insanların alışverişinden, bunların bunlarla yapmış olduğumuz ticaretten bu zenginliğe kavuştuk. Hepimiz birbirimize borçluyuz. Bu kente borçluyuz, bu ülkeye borçluyuz.
Evet.
Gazeteciler olarak da öyleyiz. Bunun karşılığını bu topluma vereceğiz. Biz bu toplumun gören gözü, işiten kulağı, hissiyatı, kalbi, ruhu biziz.
Evet.
Ya işte şunu yazarsak şundan kötü oluruz, bunu yazarsak şurası reklam vermez. Bu kaygı ve endişeleri bir kenara bırakacağız. Doğruları yazacağız, doğruların arkasında duracağız. Hakkı yazacağız, haklının yanında olacağız. Bizim görevimiz, vazifemiz bu. Herkesin görmediğini de biz göreceğiz.
Evet.
İdarecilerin önüne indireceğiz. Onların hoşuna gitmese de doğruları yazacağız, arkasında duracağız. Ve biz e, yarın hesap yerine getirildiğimiz zaman Zeynal Bey senin hele gazeten vardı. Burada bu kadar Suriyeli aç kaldı, şurada şu kadar Gaziantep'li şu sorundan dolayı işte suyu kötü olduğu için hasta oldular. Sen gazeteci olarak bunların sorununu niye yazmadın diye bize soracaklar yani.
Evet. Evet.
Yani e, bu validen, kaymakamdan, e, iş adamından, reklam verenlerden çekindiğiniz veya itibar ettiğiniz yüzde onu kadar Allah'tan korkarsanız mesele bitecek.
Evet.
Biraz vicdanlı olacağız. Gaziantep'linin yanında olacağız. Gaziantep'in çıkarının yanında olacağız. Bu toplumun yanında olacağız. Onların sesi olacağız. Bu görevimizi biz düzgün bir şekilde yaptığımız zaman işten zevk de alacağız.
Evet, şimdiye kadar e, sesi oldunuz.
Evet.
Şimdiden sonra da olacağınıza eminim ben.
İnşallah, inşallah.
Zeynel Bey, çok teşekkür ederim. Keyifli sohbetiniz ve bilgileriniz için, vermiş olduğunuz bilgiler için.
Evet. Sağ olun.
E, inşallah bir başka zamanda tekrar e, sohbet edeceğiz Kahve Tadında programında.
Evet. Ben de Bahar Televizyonu'nun yöneticilerine, emek verenlerine, sizlere yayında sürekli devamlılık sağlamak için gayret gösteren herkese teşekkür ediyor.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun, var olun. Evet sevgili izleyenler, Kahve Tadında'nın bugün de sonuna geldik. Kendinize, sevdiklerinize ve sağlığınıza iyi bakın. Yarın yine aynı saatte görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Me free. You get me higher, higher and higher. You turn me up, got me losing my mind. You light my fire, feel my desire. Baby, your love Is electrified. Loving is electrified. No more control. It's just our bodies touching, lose it on the floor. Giving to the passion. No more control. It's just our bodies touching. I just can't get enough. I just can't get enough.